Değerli arkadaşlarım merhabalar. Bugün yargıya ilişkin konuşacağız. Yargıya ilişkin zaten soru kalıpları bellidir. Ya yüksek mahkemelerden soru getirir değerli arkadaşlarım ya da bunun içinde özel olarak Anayasa Mahkemesi'ni sorar. Şimdi yargıya ilişkin ilkelerden ilk başta en giriş konuları yargının ilkeleridir. İki tane temel ilkemiz var değerli arkadaşlarım. Mahkemelerin bağımsızlığı ve tarafsızlığı ve hakimlik teminatı. Mahkemelerin bağımsızlığı nedir değerli arkadaşlarım? Hiç kimse hakimlere emir veya talimat veremez, tavsiye veya telkinde bulunamaz. Bir dava devam ederken o davayla ilgili soru sorulamaz, görüşme dahi yapılamaz. Tarafsızlık mevzusu bu değerli arkadaşlarım ve bağımsızlık atfı. Teminat noktası ise idari teminat ve mali teminat olarak ikiye ayrılıyor. İdari teminat, teminat ne demek? Güvence. İdari güvence ne? Yaş güvencesi. Hakimler kendileri istemedikçe 65 yaşından önce emekliye sevk edilemezler. Tekrar söylüyorum. Hakimler kendileri istemedikçe 65 yaşından önce emekliye sevk edilemezler değerli dostlarım. Tabi malulen emeklilik, yani sağlık sorunları vesaire ve ihraç durumları istisna. Mali teminat ne demek değerli arkadaşlarım? Bir kadro kaldırılsa dahi hakimler maaşlarından, özlük haklarından vesaire mahrum bırakılamazlar. Yani bir ildeki bir mahkeme kadrosu kaldırıldı. Hakim yeni görev yerine atanana kadar geçen sürede maaşını vesaire almaya devam ediyor değerli arkadaşlarım. Mali teminat da bu. Yani yargının girişindeki iki ilkemiz mahkemelerin bağımsızlığı ve hakimlik teminatı değerli dostlarım. Hepinize saygı ve hürmetlerimi diliyorum.